Öyle birini sevin ki çünküsüz olsun. Yağmurda gökkuşağınız, baharda sevdanız, yokluğunda varlığınız, gözyaşınızda inciniz olsun. Öyle birine tutulun ki, aramak için uzaklara gitmeyeceğiniz kadar sizin olsun. Ne zaman aşktan yana söz duyarsanız, kalbiniz çıldırırcasına onun için gümbürdesin. Gün onunla başlasın, gözleriniz uykudan uyandığında aklınıza ilk gelen sevgilim, canım derken, yediverenler onun kokusunu sunsun benliğinize. Gün yine onunla bitsin, uyurken seni seviyorum derken o olsun. Onun estirdiği karayel samyeline, karanlıklar aydınlığa dönüşsün. O varken ümitsizlik pılını pırtını toplayıp gitsin. Onunla zorluklar kolay olsun ve de o varsa her şey var olsun. Öyle birine yürekten sarılın ki aranızdan rüzgar dahi geçmesin, geçemesin. Kıyametin ayak seslerini duysanız bile o varsa yanınızda, umurunuzda olmasın. Öyle birinin olun ki o kalbinizden çıkarsa şayet, ruhunuz bedeninizden sökülecekmişçesine olsun. Seni seviyorum diyemediğiniz zamanda gözleriniz, ciğeriniz, ruhunuz sevginizi söyleyip dursun. Öyle birine bağlanın ki yüreğinizin adımları onun adına yürüsün. İçinizden geçen şarkı o olsun. Öyle birine gönül verin ki gönlünüz onun ardından koşsun, önünde hiçbir şey mani olmasın. Öyle birine aşık olun ki şiirinizin ilhamı, duanızın kaynağı, seviyor seviyorlara gerek kalmasın, onun da sizi sevdiği biri olsun. Öyle birine vurulun ki ben seni fakatsız, nedensiz, çünküsüz seviyorum. Bakma sen şimdiki zaman eki kullandığıma.
En geçmiş zaman olan sonsuz geniş zamanla diyorum ki, seni seviyorum. Adının geçmediği sözü dinlemiyorum. Dinlemiyorum. İşte, işte böyle birini sevin. Böyle birini sevin.